AdWords nedir? Basitçe anlatmak gerekirse AdWords, Google'a ait olan ve ilgili kullanıcıları web sitenize çekmenize yardımcı olabilecek çevrim içi reklamcılık platformudur. AdWords, her gün Google'da gerçekleştirilen milyonlarca aramadan yararlanmanıza olanak sağlar. İşletmeniz için reklamlar oluşturur ve reklamlarınızın Google'da alakalı arama sonuçlarının yukarısında veya yanında ne zaman görüneceğini seçersiniz. Konsept basittir. Ürünleriniz veya hizmetlerinizle alakalı kelimeleri girersiniz ve ardından AdWords, kullanıcılar söz konusu kelimeler veya alakalı kelimeler için arama yaptığında reklamınızı Google'da gösterir. Peki AdWords nasıl çalışıyor? Cam tamiri için arama yaptığınızı varsayalım. Google, milyarlarca web sayfasını, bloğu ve dizini tarayarak cam tamiriyle en alakalı olanları bulur. Arama sonuçlarınız bu şekildedir. Tanıdık geliyor değil mi? Ama bir saniye, burada binlerce arama sonucu var. Bunların birçoğu cam tamiri hizmeti de sağlayan diğer işletmeler. Ancak tüm işletmeler en üst konumlarda listelenemez. AdWords, web siteniz en üst konumlarda olmasa bile işletmenize görünürlük sağlar. AdWords, işletmenizi Google'da birçok potansiyel müşterinin görmesini sağlamanıza yardımcı olabilir. Kullanıcılar arama yaparlar, işletmenizi bulurlar, tıklarlar, müşteriniz haline gelebilirler. AdWords'ün işletmenizin büyümesine nasıl yardımcı olabileceğine ilişkin başka bir örneği inceleyelim. Kendi bölgenizdeki müşterileri çekmek istediğinizi varsayalım. AdWords, reklamlarınızın ne zaman ve nerede görüneceğini seçmenize olanak sağlar. Yani reklamlarınızı eyaletinizdeki, bölgenizdeki, şehrinizdeki veya mahallenizdeki kullanıcılar sizinki gibi işletmeleri aradığında, reklamlarınız arama sonuçlarının yanında görünecek şekilde hedefleyebilirsiniz. AdWords ile reklamınızı internetteki binlerce sitede de görüntüleyebilirsiniz. Reklamlarınız potansiyel müşteriler sunduğunuz ürünler ve hizmetlerle alakalı siteleri ziyaret ederken gösterilir. Örneğin fitness giysileri sattığınızı varsayalım. Reklamlarınız fitness, antrenman, sağlıklı yaşam ve alakalı konuların ele alındığı sitelerde görüntülenebilir. İnternette yeni antrenman giysileri arayan ve en son fitness trendinden haberdar olan herhangi biri sitenizden alışveriş yapmayı düşünebilir. Son olarak her gün milyonlarca kullanıcı internete mobil cihazlarından erişmektedir. Ürünler ve hizmetlerle ilgili araştırma yapar, yerel işletmeleri arar ve daha fazla bilgi edinmek üzere doğrudan sizi aramak için cep telefonlarından reklamınızı tıklarlar. Potansiyel müşterileriniz hareket halinde olduklarından işinizi müşterilerinizin gezindikleri yerlere taşımak AdWords ile mümkün olabilir.
Görebileceğiniz gibi AdWords, yeni müşteriler edinmenize ve işletmenizi internet üzerinde geliştirmenize yardımcı olabilir. AdWords, ürünlerinizi ve hizmetlerinizi satın alma olasılığı en yüksek kullanıcıları, satın almaya hazır oldukları anda hedefleyen reklamlar oluşturmanıza yardımcı olmasının yanı sıra, reklam harcamalarınızı yönetmenize ve kontrol etmenize de yardımcı olur. AdWords'te harcamak istediğiniz maksimum tutarı seçersiniz ve yalnızca kullanıcılar reklamınızı tıklayıp sitenizi ziyaret ettiğinde ödeme yaparsınız. AdWords nedir? AdWords, işletmenizi internet üzerinde pazarlamanın ve geliştirmenin önemli bir parçası olabilir. Potansiyel müşterilerin sizi Google'da ve diğer birçok web sitesinde bulmasına olanak sağlar. Yalnızca müşteriler reklamınızı tıklayıp web sitenizi gerçekten ziyaret ettiklerinde ödeme yaparsınız. AdWords, potansiyel müşterilerin internet üzerinden iş yaptığınızı bilmesini sağlar. Hareket halindeki müşterileri çekmenin akıllıca bir yoludur. Yakındaki veya uzaktaki potansiyel müşterileri çekmek için kullanışlı bir yoludur. Çevrim içi pazarlama yeteneklerinizi bir üst seviyeye çıkarın ve bugün AdWords hesabınızı oluşturun.